Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2025 yılında patlak veren ve tüm dünyayı etkileyen İsrail İran Savaşı hakkında bilgi vereceğim. Yükselen Aslan. İsrail 13 Haziran sabahı İran'a karşı düzenlediği ilk hava saldırısında 200'den fazla savaş uçağı kaldırdı. Bu operasyon İran'ın nükleer tesisleri, füze rampaları, hava savunma sistemleri ve üst düzey askeri hedeflerini vurmayı amaçladı. İsrail Hava Kuvvetleri F-35, F-15 ve F-16 gibi uçaklarla 5 dalga halinde yaklaşık 100 hedefi bombaladı. Operasyon İran'ın hava savunma sistemlerinin Mossad tarafından önceden sabote edilmesiyle desteklendi. Bu saldırılar İran'ın nükleer programına ciddi zarar verdi ve İsrail'in hava üstünlüğünü pekiştirdi. Saldırıda üst düzey komutanlar ve bilim insanları hayatını kaybetti. İran, İsrail'e karşı yaklaşık 400 füze ve yüzlerce drone saldırısı düzenledi. Bu saldırılarda İsrail'de 24 kişi hayatını kaybetti. İran'ın başkenti Tahran'da ise büyük patlamalar meydana geldi ve halk arasında panik yaşandı. Uluslararası tepkiler. ABD Başkanı Donald Trump, İran'ın nükleer silah edinmesini engellemek için kararlı olduklarını belirtti. İsrail'e tam destek vererek İran'ın saldırılarına karşılık olarak askeri yardımlarını arttırdı. G7 liderleri İran'ı müzakere masasına dönmeye çağırdı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron ateşkes çağrısında bulundu. Almanya, İsrail'in kendini savunma hakkını desteklerken taraflara itidal çağrısı yaptı. Rusya ve Çin her iki ülkede çatışmanın tırmanmasından endişe duyduklarını belirtti. Rusya arabuluculuk teklifinde bulundu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres tarafları azami itidal göstermeye çağırdı ve bölgedeki askeri tırmanışı kınadı. Suudi Arabistan, Katar ve Umman gibi Körfez ülkeleri çatışmanın bölgeye yayılmasından endişe duyduklarını belirterek tarafları diplomatik çözüme teşvik etti. Kanada, İran'ın eylemlerini kınayarak İsrail'e destek verdi. Avustralya ve Hindistan çatışmanın bölgesel güvenliğini tehdit ettiğini belirtti. Bu gelişmeler Orta Doğu'da istikrarsızlığı arttırırken uluslararası toplumun dikkatini bölgeye çekti. Şu an savaş devam ediyor. Bakalım sonraki günlerde neler olacak. Abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.